Maçı hepimiz beraber seyrettik. Ama burada federasyon başkanına, merkez hakem komitesi başkanına sözüm olsun. Bu hakem Eyyamcı'nın teki oyun oynatmadı. Futbolcuları saha içerisinde tehdit etti. Tehdit ediyor. İtirazlarına bile tehdit ediyor adam ya. Şimdi birinci golde hadi biz bizim futbolcu ayağına bastı. Vara gittin. Peki bizim golde niye vara gitmiyorsun? Herhalde vardaki hakem de öyle Alper Saka mıymış ne karın ağrısıymış o Alper Saka Saka Attığımız son gole baktığınız zaman Balotelli önünü kesmiyor Ofisal pozisyonu yok Bunlar hazırlıklı gelmişler Buradan Sayın Başkanım Sayın Nihat Özdemir Başkanım Hakemlerin içinde içerisindeki FETÖ'cüleri temizle başkanım Bakın bunlar hep FETÖ, FETÖ'cülerin eseridir bunlar. Başkan şeytan ne? var içinde. FETÖ'cülerin eseridir. Her kurumda, emniyette, askeriyede, her yerde FETÖ'cü varken hakemler içerisinde mi yok? Onun için başkanım, Merkez Hakem Komitörü Kurulu Başkanım, sizlerden rica ediyorum. Bu FETÖ'cü hakemleri temizleyin. Bugün az daha katliam olacaktı. Bütün taraftarı galyana getirdi. Yeter ama yeter. Yani bu dört büyük kulüp fobisi nedir? Neyi korumaya çalışıyorsunuz? Yeter ama. Hakikaten yeter. Tamam. Sayın Nihat Özdemir Başkanım. Lütfen ve lütfen federasyondaki FETÖ'cüleri temizle. Evet bana ceza verebilirsiniz. Geçmişte de bana 421 gün ceza verdiniz. Beni terbiye etmek için. Ama doğruları söylemekten hiçbir zaman kaçırmayacağım bunu da bilin. Yeter ama yorumcu arkadaşlar, yorumcular yorumcular da söylüyorum. Lütfen adaletli bir şekilde eski hakemler, yorumcular, pozisyonları tek tek değerlendirin. Tek tek iyi değerlendirin, eyyamcılık da yapmadan. Hepinize saygılarımı sunuyorum, hayırlı akşamlar.